Yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyim. Bu videoda sizlerle birlikte Canva'nın yeni video düzenleme özellikleri sayesinde Canva ile nasıl videolar tasarlayabileceğimizi göstereceğim. Bu videoda sizlerle birlikte YouTube ve Instagram hesaplarımız için bir kısa video üreteceğiz. Instagram'da Reels alanında yayınlanacak bu video ve YouTube'da da Shorts bölümüne yükleyeceğiz. 30 saniyelik boyutta, sürede ve dikey bir video sizlerle beraber hazırlayacağız. Bunun için ön çekimleri ben tamamladım. Canva'nın video özelliklerinden bahsedeceğim bu videoda. Gelin sizlerle beraber bu videonun içinde yeni paylaşacağımız videoyu sizlerle beraber tasarlayalım arkadaşlar. Öncelikle Canva'ya giriyorum. Canva'ya girdikten sonra tasarım oluşturun diyorum. Tasarım oluştur bölümünde kısa video yazarak YouTube kısa videoları oluşturmaya başlayabilirim. İsterseniz bu alana Reels da yazabilirsiniz arkadaşlar. Reels da dediğinizde 1080'e 1920 dikey olarak bir video oluşturmuş oluyorsunuz. Hemen hemen ikisi de aynı yere denk geliyor arkadaşlar. Bir YouTube kısa videosu oluşturmak için butona tıklıyorum. Tıkladığım anda karşıma bu şekilde sol tarafta şablonlar ve sağ tarafta beyaz temiz bir sayfa çıkıyor arkadaşlar. Hemen burada sol bölümden yüklemeler kısmına geçiyorum ve benim Canva'ya yüklediğim videoların içerisine tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bugün bu videoda hazırlayacağım kısa videonun iki parçasını Canva'ya yüklemiş durumdayım. İlk olarak hazırladığım dikey videoyu atarak başlıyorum. Videonun giriş bölümü.
Canva bir süredir bazı kullanıcılarda test ettiği yeni video özelliklerini bütün kullanıcıları için ücretsiz olarak kullanıma açtı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk önce bir giriş videosu attım. Hemen bu videonun üst tarafındaki reklamları kaldırmak için, ekran görüntüsünü kaldırmak için bunu ücretsiz bir araçla yapıyorum. Bu şekilde videoyu birazcık yukarıya doğru kaydırdım. Bu Canva'nın gerçekten çok sevdiğim bir özelliği. Fotoğrafta nasıl çalışıyorsa videoda da aynı şekilde çalışıyor. Rahatlıkla boyutlandırma yapabiliyoruz. Sizlerle beraber bu videonun başından ve sonundaki boşlukları kaldırarak düzenleme işlemlerimize başlayalım arkadaşlar. Şöyle düzenleme işlemine geçtiğimde alt tarafta yeni bir alan geldiğini görüyorsunuz. Bu alanla beraber videolarımı rahatlıkla düzenleyebileceğim. Ve burada sağ bölümde de bir yakınlaştırma seçeneği mevcut arkadaşlar. Ben buradaki sağ taraftan yakınlaştırma yaptığımda şu an benim videom üzerinde ızgara üzerinde değişiklikler yaparken buraya tıkladığımda arkadaşlar alt taraftaki bölümde de yakınlaştırıp uzaklaştırma yapabiliyorum. Bu iki alan arasındaki geçişleri küçük resimler ve videolar gördüğünüz gibi buralardan düzenleyebiliyorum arkadaşlar. Tekrardan buraya tıkladım ve yakınlaştırdım. Düzenlemek istediğim videomu biraz daha yakından görerek Canva'da bir video editörü içerisinde çalışıyormuş gibi videomu kırpmaya başlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaklaşık şurada konuşmaya başlıyorum. Şuraya kadar olan kısmı kırpabilirim. Tekrar dinliyorum.
Canva bir süredir bazı kullanıcılarda test ettiği yeni video özelliklerini bütün kullanıcıları için ücretsiz olarak kullanıma açtı.
Çok güzel. Şuraya kadar da tekrardan kırpabilirim arkadaşlar. Hemen kırpma işlemini tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi 9 saniyelik videonun bir 3 saniyesini uçurdum. Çünkü Instagram Reels'ta ve YouTube kısa videolarında benim için gerçekten zaman çok önemli. 30 saniyenin altında söylemek istediklerimi söylemem gerekiyor. Baştan bir dinliyorum.
Canva bir süredir bazı kullanıcılarda test ettiği yeni video özelliklerini bütün kullanıcıları için ücretsiz olarak kullanıma açtı.
Çok güzel. Şimdi hemen bir artı tarafı kısmına tıklayarak yeni bir sayfa ekliyorum. Çünkü burada video özelliklerini tanıttığım hızlı geçiş bölümü var arkadaşlar. Bunun ekran kaydını bilgisayarımdan aldım. Hemen buraya tıkladığım anda gördüğünüz gibi Canva'da çektiğim, bilgisayarımda çektiğim Canva videosunu buraya atabileceğim arkadaşlar.
Ve artık Canva'da birden fazla
Şimdi bunu atmanın iki farklı yolu var. Bir buraya sürükleyip bıraktığınız zaman
Canva'da birden fazla videoyla rahatlıkla çalış
Canva bunu bütün arka planı otomatik olarak yayar. Yani videonun içerisinde bir bölümü kırpar. Veya isterseniz bu şekilde yapmayıp bunun içerisine kendiniz bırakıp kendiniz de burada tek tıklama yaptıktan sonra konumlandırma yapabilirsiniz.
ve artık Canva'da birden fazla video
Kendiniz videonun istediğiniz kadar kısmını görülebilecek halde videoyu düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine burada Canva'nın bize sunduğu hizalama araçlarıyla, ücretsiz hizalama araçlarıyla videonun ortaya gelmesini sağlayabilirsiniz. Veya isterseniz tam ekran görünsün istiyorsanız tam ekran görünebileceği şekilde de düzenleme yapabilirsiniz. Şu an benim bilgisayarımın ekran kısmında arka tarafta gri bir alan var. Ben bu Canva'nın arka planında bu griye boyayarak bu alandaki görünümü bütün hale getireceğim arkadaşlar. Ben burada gri rengi seçtiğim anda renk kodunu yapıştıracağım buraya ve gördüğünüz gibi şu an videolar bir bütünmüş gibi gözüküyor Canva tarafında arkadaşlar. Buradaki gölgeyi de ekran kaydı alma aracım oluşturuyor. Bu aracın dışında şu an tamamen bir videoyu dikey olarak bunun içerisine yerleştirmiş oldum. Yatay olarak yerleştirmiş oldum dikey konuma. Kenarlarında birazcık boşluklar oldu ama ne demek istediğim gözüküyor. Bir dinleyelim.
ve artık Canva'da birden fazla videoyla rahatlıkla çalış.
Videonun en son kısmı için aslında Instagram tarafında gözükmesi için buraya bir tane outro çıkış görseli hazırladım. Buraya bir serbest zemin ekledim. Zemin üzerine bir Canva logosu, sonrasında da yeni özellikler, ücretsiz muhteşem videolar tasarlayın şeklinde yazılar ekledim. Buradaki yazının arka planına bir tane kare şekli ekleyerek o şekli uzatarak turuncu renge boyadım. Dikkat çekmesi için ve alt taraftaki yazıların bazı bölümlerini Canva'nın rengiyle buradan bu şekilde seçerek renklendirdim. Son olarak bu videonun çıkış bölümünün en arka kısmına bir ekran kararması oluşması için 0.5 saniyelik bir siyah bölüm ekledim arkadaşlar. Bununla beraber videomu 30 saniyeye tamamladım. Videomun arka tarafı için de Retro Future şeklinde ücretsiz bir müzik indirerek Canva'ya upload ettim. Artık videom yayınlanmaya hazır hale geldi. Videonun çıkış bölümüne bu müziği birazcık uzun şekilde ekledim. Hemen şurada bunun editini yapalım. Bu alanı tamamladığımızda şuradan itibaren videonun tamamında bu müzik arka fonda ufak ufak çalmaya devam edecek. Ama çıkış bölümünde de biraz daha yüksek sesle bu müziği duyacağız. Baştan bir dinleyecek olursanız video bu hale geldi.
Canva bir süredir bazı kullanıcılarda test ettiği yeni video özelliklerini bütün kullanıcıları için ücretsiz olarak kullanıma siz olarak harika videolar tasarlayabilirsiniz.
Şu an arka tarafta ses ufak ufak geliyor arkadaşlar. Ve bu bölümü atladıktan sonra çıkış bölümünde bu şekilde hazırlamış oldum. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz yorum yaparak ilgilenebilecek arkadaşlarınızı kanalımıza davet ederek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.